Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün FC işte FIFA oynayalım. Matuidi'yi aldım. Bütün hepsini yenerek. Şöyle göstereyim. Hemen alalım. 98'lik ama bir işimize yaramaz. Dosyalardaki bütün oyuncuları almaya çalışıyoruz. Oha, 19 milyon. Çok ucuz. Dosya no 1. Ha, aldım bunu. Bakalım. Casillas'ı da aldım. Dosya no 3. Oha. Oha. Oha, ben bitirmişim. Lan. Arkadaşlar. Ben bitirmişim. Neyse. Gelin bunu oynayalım. Neyse. Bir maça girelim. Ondan sonra diğer ikon günlük yayına gireriz. Defterleri koyuyorum da şuraya. Ya lan düşme. Hah. Hadi. Hadi. Ne olur. Hiç bununla gol atmadım. Evet, karşı atakta attım bir kez. Hemen şöyle pas. Oo, güzel aldılar. Oha. İyi oynuyorlar. Tadic. Yes! 2-1. Oh. Şöyle yapacaktım, vuracaktım. Çok oyuncular geliyor yaptığım hareketlerde. Şu oha. Uzaya mı top atıyorum?
Şöyle gelecek olan Tadic. Ay ne Tadic'i. Uf. Kim Min-jae. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Boom. Out. Bir saniye. Arkadaşlar Toysik videosu gelsin mi? Ama çok sıkıcı. Oo. Pas. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ha, aynen şöyle alayım. Şöyle de uzaklardan vurayım diyeceğim de gücü yetmedi. Aa, pas. Evet arkadaşlar. Tadic. Tadic. Oha. Adamlar bizden daha iyi oynuyor. Arkadaşlar golü sıyırdı be. Ve maç 2-1. Çık çıktı kaç altında. Evet arkadaşlar. Şunu bir geçek. Tableti kapatıp açacağız.
Arkadaşlar şimdi ha. Ben bunu aldım. Oo! Mascherano. Mascherano ile neyi yükselteyim? Neyse. Mascherano biriktiririm ben. Kale. Onu yükselteyim. Ya tablet. Şöyle oha. Oyuncularım çok güçsüz kaldı bunların yanında. Şöyle bam. Pavard. Tam Anderson Talisca'dan. Aa, bak işte. Boş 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 diyorsun. Sana atıyor, zonluyor. Aa. Yanmam gönlüm hem sana. Uf, gol yedik. Yes. Kaydım, gol olmadı. Oğlum çok kötü. Edin Dzeko. Aa. Çiviyle bir şey çakıyorlar üst katta arkadaşlar. O yüzden öyle ses geliyor da. Uf. Ah. Oha, ne yapıyorsun? Pas. Pas. Uzun bir pas gelirse. Aynen. Oğlum oha. Gel. Ben de sana böyle yapayım, oluyor mu?
Oy, iyi aldık. Hayır. Hayır hayır hayır. Şöyle hayır. İşte hayır dediğim şey de bu. Hep alıyorlar. Anne!